Ticaretin fayda ve zararları başlığında iki ay önce YouTube kanalında da koymuşuz onu. Bu mevzuda ticaretin şartları, fayda ve zararları, ticarette ölçü gibi ticaret ahlakına dair bir soru cevabını koymuşuz. Demek daha önce bu da anlatılmış. Buraya öyle bir not almışım ben.
Evet.
Ve çok isabetli bir şey. Tabii birbirimizi çok seveceğiz. Şunu söyleyebilirim, İslam'da ifrat yoktur. İslam'da ifratın caiz olduğu bir tek yer vardır. O da bizim birbirimizi Allah için sevmemiz. Sev, sevebildiğin kadar Allah için, bunun ifratı caizdir ve buna ifrat da demiyor. Ne kadar ifrat olsa yine de makbuldür. Bu ayetle sabittir. Eşeddü hubben lillah ayeti. Allah için sev, sevebildiğin kadar eşeddin de eşeddi olarak şiddetli sev demek. Birbirimizi seveceğiz. Şunu da söyleyeyim. Bu sevmeye götürecek yollara tevessül etmeliyiz. Sevmemize mani olacak, bizi birbirimizden uzaklaştıracak kötü olan ne kadar vasıflar, şartlar, kötü durumlar varsa onları da terk etmeliyiz. Sevmeye mani olanları terk ve sevmeyi şiddetlendiren hususlara tevessül etmeliyiz. Bu ayrı bir sohbet mevzu. Başka kardeşimiz daha sonra sorarsa bizim birbirimizi sevmede, ifrat sevmedeki şeyimiz ne olmalı? Nelere dikkat edersek birbirimizi çok sevebiliriz? Ayrıca genişçe anlatabiliriz. Ancak ticarette sevgi esas değildir. Ticarette ticaretin şartları esastır ki bu da Bakara suresinin sondan bir önceki ayeti. Müdayene ayeti deniyor ona. Bir ayet bir sayfa, on beş satırlık bir ayet bir sayfa. Orada ticaret yapacak, borç para verme şartları vesaire hepsi anlatılır. Ahkam-ı ilahi esastır. Muhabbette hissilik esastır. Ticarette aklilik, mantıkilik ve realite esastır. Onun için o ticaretin, alışverişin şartlarına uygun hareket etmeliyiz. Birisi geldi Hazreti Ömer'e dedi ya Ömer, ben filan birisiyle bir ticaret ortaklığı yapmak istiyorum. Yapabilir miyim? Yapmalı mıyım? Hazreti Ömer sordu onu, sen dedi, sordu ona, sen dedi o zatı tanıyor musun? Tanıyorum dedi. Çok da seviyorum dedi. Yani.
Bak hem tanıyorum hem de çok da seviyorum ben o zatı dedi. Hazreti Ömer dedi ki beraber yolculuğa gittin mi? Hayır. Daha önce bir ticaret yaptın mı? Hayır. Daha önce bir borç para verdin mi? Hayır. Öyleyse dedi sen onu tanımıyorsun. Bir insanı tanımak için daha önce borç para verdin mi? Beraber seyahate çıktın mı? Veyahut da e, ticaret yaptın mı? Yani onun için ticaret ayrı, sevme ile ticareti karıştırmamak lazım. Bugün de bütün kardeşlerimiz de maalesef ticari ortaklıklarda hep böyle anlaşmazlık oldu vesaire. Ticaretin şartlarına uygun hareket etmedikleri için hocamın bu sözü çok önemli. Alış-veriş, ortaklık gibi şeylerde sanki ben onu tanımıyorum, O, o yabancı, benim sevmediğim bir insanmış gibi hareket edilmesi lazım. Kaidelere uyulması lazım demek. Bu da böyle kısaca temas etmiş oldum. Ticaret ahlakı ile alakalı bir sohbeti daha önce yapmışız. Oraya havale edebiliriz.